Merhaba. Apache R T R yüz ellinin arka freni nasıl sıkılır arkadaşlar? Bakın. Arka lastiğin orada şu yayda bir tane cıvata var. Bunu biz kendimize doğru döndürdüğümüz anda sağa doğru bu gevşiyor. Sola doğru döndürdüğümüzde sıkılıyor. Şimdi bunu ben nasıl ayarlayacağım? Bakın, herkesin kendine göre bir ayarı var. Şunu şu ayağa basıyoruz arkadaşlar, bakın. Ayak freni basıyoruz buraya. Biz bunu biraz daha gevşek istiyoruz mesela. Geliyoruz buraya. Bunu sıkıyoruz. A-, e, açıyoruz. Ne kadar açacağımız artık bize kalmış bir olay. Kendimize göre ayarlıyoruz. Böyle. Bakın. Şimdi, e, frenimiz biraz daha aşağıda tutuyor. Gördüğünüz gibi. Boşluk biraz daha fazla. Ben çok boşluk istemiyorum. Az boşluk istiyorum dediğimiz zaman tekrar geliyoruz ve sağa doğru sıkıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Benim ayarım bu. Ben bu ayarı seviyorum ve buna göre ayarladım. Siz de kendinize göre ayarlayabilirsiniz.